Herkese merhabalar. Bu kripto para kanalımızın ikinci videosuyla beraberiz. Bugün sizlerle mining nedir ve hangi ekran kartlarında yapılır ve mining ekran kartları zarar verir mi? Daha doğrusu konuşamadım. Onun hakkında konuşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Bu arada bu Coinzo ekranı beyler, burada görüyorsunuz yükselişleri, artışları, yüzde kaç düştü falan olarak görebiliyorsunuz. Ethereum'un artışını kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Bu da Coinzo'nun kendi parası. %8 artışta gibi. Bu Coinzo videosu değil. O da 3. videoda olacak. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Buraları geçebilirsiniz. Şimdi beyler, mining nedir? Kısaca onu bir anlatayım. Mining dediğimiz şey ekran kartı üzerinden madencilik yaparak kripto para kazanma yöntemi olarak basit bir şekilde anlatabilirim. Peki mining dediğimiz şey ekran kartına zarar verir mi? Bunun hakkında konuşacağım sizle. Ve düşük bir kartla mining yapılır mı? İlk önce mining ekran kartına zarar verir mi? Kısaca bir örnekle söyleyeyim beyler. 40 değil de 4 ay boyunca bir oyun oynadığınızı düşünün. Ekran kartınız nasıl yorulur onu bir düşünün. Bir de 4 ay boyunca mining yaptığınızı düşünün ve mining'in daha yorucu bir işlem olduğunu düşünürsek mining tabii ki de ekran kartına zarar verir. Forumlarda çok fazla bilgi var. Mining zarar vermez. Hatta mining ekran kartını daha iyi yapar gibi saçma sapan yorumlar var. Ama mining dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle zarar verir. Kimse zaten aklı olan zarar verip vermeyeceğini anlar yani. Ve şöyle söyleyeyim, mining yapmanın zararını şu şekilde küçük bir örnekle açıklayıp diğer konuya geçiyorum. Bir araba alacaksınız ikinci el ve bunun kilometresi ne kadar fazlaysa o kadar kötü olarak düşünebilirsiniz. Eskimiş, kullanılmış olarak düşünebilirsiniz. Hatta bunu şöyle örnekleyeyim. Mining yapmanın, daha doğrusu mining yapılmış bir ekran kartının alınması konusu da buna denk geliyor. Mining yapılmış bir ekran kartının alınmaması gerek. Çünkü mining yapılmış bir ekran kartı aynı zamanda ikinci el araba almakla aynı şey olarak düşünebilirsiniz. Kilometresi şey olmuş ve aynı zamanda yorulmuş bir ekran kartıdır. Almamanızı tavsiye ederim. Bu da benim kendi şahsi düşüncemdir. Peki mining hangi ekran kartlarında yapılır onu anlatayım size beyler. Sizin için 2-3 tane ekran kartı koydum. İlk önceki ekran kartımız Nvidia GeForce RX söylemedim abi. 3080, Nvidia'nın RTX 3080 serisi, gördüğünüz gibi biraz fiyatı pahalı ama tam performans verebilir şeklinde yorumlayabilirim.
Birazcık daha ucuz fiyatlı. Gördüğünüz gibi MSI AMD Radeon RX 5700 15.000 liraya yakın bir fiyatı var ve gayet iyi sonuç verir. Bir tık daha ucuz olarak 6 GB'lık GTX 1660 ekran kartını koydum. 7000-8000 civarı bir fiyatı var. Bunda da mining yapılabilir beyler. Gayet sonuç verebileceğini düşünüyorum. Bunu bu şekilde anlatmaya çalıştım sizin için. Beni izle teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere.